İstanbul'daki karavan fuarına yoğun ilgi vardı. 75 bin liradan başlayan karavanların fiyat özelliklerine göre değişiyor. 2,5 milyon liraya kadar çıkıyor.
3 kişilik bir aileyiz. Çekme karavan bakıyoruz. Karavanla daha rahat geziyorsunuz, daha hür geziyorsunuz. Bir yere bağlı kalmıyorsunuz.
Daha bir sakinlik, sessizlik, orman, huzur, deniz, öyle bir isteğimiz var.
Büyük şehirlerin kalabalığından kaçıp nefes almak, istenilen yere istenilen zamanda gidebilmek, doğayla denizle iç içe olmak isteyenler İstanbul'daki karavan fuarındaydı.
İki kişilik bir çekme karavanımız bu. Şu an 75 bin TL. Fuarın en ucuz karavanının yanındayız. Bu fiyata güzel bir tatil imkanı, yeni bir yaşama adapte olabilirler. Gerekli olan içerisinde koyması gereken malzemeler ve çeki demiriyle birlikte 120-130 bin lira gibi bir rakama full donanımlı güzel bir karavan ve ekipmanla tatiline başlayabilir.
Fuarın en uygun fiyatlı çekme karavanının önündeyiz. Fiyatı 75 bin lira. İki kişi için tasarlanmış bu karavanda bir yemek ve oturma alanı da mevcut. Bu masa kaldırıldığında ise yatağa dönüşebiliyor. Aynı zamanda bir mutfak bölümü de var. Hemen burada yemek pişirmek için ocağı ve burada ise bir lavabosu mevcut.
Şöyle bir hareketle yatağa dönüştürüyoruz. Burada iki kişi rahatlıkla kalabiliyor.
Karavan almaya geldik. Güzel böyle ormanlarda yaşayabilmek için, temiz hava için. Bütçeye göre de arıyoruz yani. Fiyat aralığı 200-250 bin lira.
Bütçeye en uygun karavan arandı. Özellikle kalabalık ailelerin tercihi yüksek fiyatlı bütçeyi aşan tatillerden ziyade karavandan yana. Karavan fiyatları ise 75 bin liradan başlıyor, 2,5 milyon liraya kadar çıkıyor.
Fuarın en gözde karavanlarından bir tanesi. Fiyat olarak da 0 kilometre araç olduğu için otomatik vites 2,5 milyon değerinde.
Bayağı yüksek. O da ÖTV'den dolayı bir yükseklik var. Yani onu da işte ancak eski arabalarla aşmaya çalışıyorsunuz.
Geçen sene göre fiyatlar biraz daha artmış ama tatile göre tabii yarı yarıya.
Türkiye'de karavancılık çok azdı. Bu pandemi bu olayı resmen zirveye çıkarttı. İstediği yerde, istediği mekanda tatil yapabiliyorlar. Bir yazlığı olanın tek bir manzarası var ama bir karavanı olanın yüzlerce manzarası var. Her gün farklı bir doğada, farklı bir manzarada güne başlayabilme şansları oluyor.
Karavan fuarının kapıları meraklıları için 15 Ocak akşamına kadar açık. Karayla yetinmeyecekler için